Tercih rehberinden herkese merhaba. Milyonlarca öğrenci ilgilendiren üniversite yerleşim sürecinde tercih listeleri yarından itibaren resmi olarak teslim edilmeye başlanabilecek. 5 Ağustos'a kadar süren bu süreçte 1.061.686 öğrenci bir üniversiteye yerleşebilecek. Bu da demek oluyor ki her 3 öğrenciden bir tanesi üniversitede kendisine yer bulacak. Burada doğru tercihin önemini ortaya çıkıyor. Tekrar anlıyoruz ki programımızda doğru tercihle ilgili püf noktalarına değineceğiz. Hangi üniversitelerde hangi bölümler seçilebilir gibi konu başlıklarına değineceğiz. Çok değerli konuklarımız bize eşlik edecek. Stüdyo konuğumuz İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Mustafa Sinanoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Üniversiteniz Türkiye Diyanet Vakfı'nın kurmuş olduğu genç ve dinamik bir üniversite.
Evet.
İstanbul'un tam merkezinde yer alıyor. Sizden genel hatları dinlemek istiyoruz. Kısaca bahseder misiniz?
Efendim, üniversitemiz ifade ettiğiniz gibi 2010 yılında İstanbul'da kuruldu. Türkiye Diyanet Vakfı 1975 yılında kuruluşundan itibaren Diyanet İşleri Başkanlığı faaliyetlerini desteklemek yanında Türkiye'de bilimsel ve ilmi faaliyetlere de devamlı destekte bulunmuş bir vakıf. Vakfımız 1983-84 yıllarında Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi çalışmalarını başlatmış. 1988 yılında da İslam Araştırmaları Merkezi'ni kurmuş. Yoğun bir ilmi faaliyet sürecini desteklemiş. Bu faaliyetlerin neticesinde 2010 yılında da İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi'ni İstanbul'da kurarak faaliyetlerini adeta taçlandırmıştır. Üniversitemiz 12 yılını tamamlamış genç bir üniversite, ifade ettiğiniz gibi dinamik bir üniversite. 2018 yılından beridir Ümraniye Elmalı Kent'te yeni yerleşkemizde eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Üniversitelerin tercih döneminde bulunan öğrencilerimiz, adaylarımız için ifade ediyorum. Bulundukları il ve o ildeki lokasyonları çok önemli. Ben bu vesileyle kıymetli öğrencilerimizi, öğrenci adaylarımızı, tercih döneminin hemen evvelinde bulunan adaylarımızı, ailelerini içtenlikle selamlıyorum. Onlara kolaylıklar diliyorum doğrusu. İnşallah haklarında hayırlı olan tercihler gerçekleşir. Üniversitemiz Edebiyat Fakültesi ile eğitim öğretim faaliyetlerine başladı. Şu anda Ümraniye Elmalıkent yerleşkesinde Edebiyat Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ve Eğitim ve Hukuk Fakültesi olmak üzere 5 fakülte ile eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmekte. Bu yıl ilk defa öğrenci kabul edeceğimiz 3 yeni lisans programımızla beraber 22 lisans programına kavuşmuş durumdayız. Eğitim Fakültesinde özel eğitim öğretmenliği, sınıf öğretmenliği ve ilköğretim matematik öğretmenliği programlarını da açmış durumdayız.
2022-2023 yılında öğrenciler buraya yerleşebileceklerdi yalnız.
İlk defa öğrenci alacağımız bu 3 programa beraber 22 lisans programına kavuşmuş olduk.
Evet.
Edebiyat Fakültemizde başlangıcından itibaren tarih, Türk Dili Edebiyatı, felsefe, psikoloji, Arapça mütercim tercümanlık, İngilizce mütercim tercümanlık ve bilgi belge yönetimi isimli bir programımız var. Ben bilgi belge yönetimi programını biraz ön plana çıkarmak isterim. Diğer programlarımızda da çok güçlüyüz ama Türkiye'de bilgi belge yönetimi eski kütüphanecilik ve arşivcilik programları Türkiye genelinde YKS sınav sonucunda ilan edilen kontenjanlarda toplam 1000 değil Türkiye genelindeki kontenjan ve mezunlarının hemen iş bulma garantisi olan ve aranılan bir program doğrusu. Biz İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi Edebiyat Fakültesi olarak 21. yüzyılın kütüphanecilerini, bilgi yöneticilerini, dijital ortamda ve elektronik ortamda bilgi yönetimini gerçekleştirecek adayları program dışı ek desteklerle de yetiştirme niyetindeyiz.
Bilgi belge yönetimini burada o zaman özellikle vurgulayalım.
İktisat, özellikle vurguluyorum.
Diyorsunuz ki mezun sayısı az ama ihtiyaç daha fazla.
Kesinlikle ihtiyaç çok fazla. Kültür Bakanlığı'nın, özel kurumların, üniversitelerin her birinin efendim evrak, arşiv, kütüphane ve elektronik bilgi belge sistemleri bu mezunlar tarafından idare ediliyor. Gerçekten uzman kadrolara ihtiyacımız var. O niyetle kurulmuş bir bölüm. Ben adaylarımızın dikkatle incelemesini tavsiye ederim bu programı. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizde ekonomi, sosyal hizmet, siyaset ve yönetim bilişim sistemleri programımız adaylarını bekliyor. Eğitim Fakültesi üniversitemizde ön plana çıkan bir fakülte. Türkçe öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği, Arapça öğretmenliği, rehberlik ve psikolojik danışmanlık, okul öncesi öğretmenliği. Bu yıl ifade ettiğim gibi sınıf öğretmeni, özel eğitim öğretmeni ve ilköğretim matematik öğretmeni ile 8 programla güçlü bir eğitim fakültesi kadrosu oluşturmuş durumdayız. Hukuk Fakültesi ve İlahiyat Fakülteleri malum olduğu üzere tek lisans programları. Hukuk Fakültesinde 2 yıl önce çok iyi bir başlangıç yaptık. Bu dönem 3. dönem öğrencilerini bekliyor fakültemiz. İlahiyat Fakültesi de Türkiye'deki ilahiyat fakülteleri içerisinde yerleşen öğrenci sıralamasıyla ön sırada, ilk sırada yer alan bir fakülte. Özel bir program doğrusu.
ek destek programlarıyla uygulanmakta. Bu lisans programlarının dengi olan yüksek lisans, tezli tezsiz ve doktora programlarımız var. 6 doktora programımız var. 15'in üzerinde yüksek lisans programımız var. Ayrıca manevi danışmanlık ve rehberlik, erken çocuklukta ahlak ve değer eğitimi, İslam ekonomisi gibi Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve farklı eğitim öğretim kurumlarının ihtiyacı olan tezli tezsiz yüksek lisans programlarımızı da lisans üstünde Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde açmış durumdayız. Kıymetli adaylarımızı oralarda şüphesiz bekliyoruz.
Programımızda şimdi gündem gereği genelde ön lisans ve lisans düzeyinde öğrencilere yönelik hep bölümler tanıtılıyor.
Aynen efendim.
Ama aslında lisansüstü düzeyde de öğrenciler şu an araştırma yapıyorlar.
Aynen.
Onlar da yeni eğitim öğretim yılında bir programa yerleşmeyi hedefliyorlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki sizin üniversitenizin hedeflerine değinsek neler söylersiniz?
Kesinlikle. Şöyle ifade etmem lazım. Efendim, Türkiye Diyanet Vakfı yıllardır eğitim, öğretim ve bilimsel çalışmaları destekleyen bir vakıf olarak ülkemizde başarılı öğrencilerin ülkemize, bölgemize ve insanlığa bilimsel manada, profesyonel, mesleki manada destek verecek, katkı yapacak, memleket kaygısı olan, insan kaygısı olan, etik değerlere saygılı mezunlar yetiştirme amacında olan bir vakıf, açık söylemek gerekirse. Biz burada her bir alanda sınırlı sayıda başarılı öğrenciyle özel programlar uygulamak durumundayız. Öğrenci odaklı bir program dediğimizde öğrenci odaklı olmayan zaten üniversite yoktur. Ama ne kastediyoruz bununla? Bununla kastettiğimiz şu: hazırlık programından itibaren lisans programları dışında biz öğrencilerimize ek farklı danışmanlıklar kontrolünde ek programlar sunuyoruz. Burada mesela o danışmanlıklardan başlayabilirim ben.
Tabii.
Bütün öğrencilerimizin bir defa lisans ders tercihlerinde ve karşılaştıkları problemlerde onlara yardımcı olacak akademik danışmanlar vardır. Bu 4 yıl boyunca eksiksiz devam eder.
Üniversiteye geldiği ilk günden itibaren
Tabii akademik danışmanlar vardır. Hangi dersleri seçecekler, nasıl seçecekler, kredileri, saatleri, efendim nasıl eksiksiz yürüyecek öğrenci işleri süreçleri açısından da akademik danışmanlar var. Olur ya ihtiyaç duyacak öğrencilere olabiliyor. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik verecek uzmanımız var. Onun ötesinde her türlü idealizme rağmen yaşanan şartlarla bir şekilde lisans seviyesinde başarısızlığı söz konusu olabilecek öğrencilerimize akademik destek programlarımız var. Öğrencilerimiz bölüm başkanları ve hocaları tarafından takip edilir. İlgisi azalan, bir şekilde başarısızlık gösteren öğrencilere ek dersler sunulur. Onlar özel takip edilir. Lisansüstü programlarımızdan veya sınıfından daha başarılı akranlarıyla eşleştirilir bu öğrenciler. Ne yapılıp yapılıp kazanılma çabasına girilir.
Bir de hedefleri yüksek ki genelde öğrencilerimiz öyle. Lisans eğitim öğretimleri sonrasında lisansüstü düşünen adaylarımıza da akademik destek programları uygularız biz. Orada da lisans dersleri dışında, zorunlu ve seçmeli dersleri dışında kendilerini geliştirecekleri yabancı dil başta olmak üzere, ek yabancı diller başta olmak üzere onlara farklı yan dersler verilir ve bunlar da takip edilir. Ben bir iki tane derse başlayayım, bakalım nasıl oluyor. Birkaç hafta sonra istemezsem bırakırım. Öyle değil. Onlar tek tek takip edilir. Öğrenci her istediği dersi de alamaz. Danışmanıyla görüşecek, konuşacak, hedeflerini belirleyecek. Onun için gerekli olan dersleri belirleyecek. O derslerin başarılı bir şekilde onu geliştirmesini takip ederiz biz. Bu süreçte mesela ek ikinci bir yabancı dile, üçüncü bir yabancı dile ihtiyacı olabilir. Programı gereği, mezuniyet sonrası hedefleri gereği. Burada da ne yapıyoruz? Burada da biz yine Yabancı Diller Yüksekokulu'ndaki uzman hocalarımızın denetiminde 2, 4, 6 kredi haftada takip edilerek belli bir dönem onlara dersler uyguluyoruz. Ve çeşitli ulusal dil yeterlilik sınavlarında epeyce başarı gösteren adaylarımız var. Bununla bağlantılı olarak sıralama peşinden geldi ama hazırlık programlarımızdan ifade etmem lazım. Üniversitemizin gerçekten farkı diyebileceğimiz, markası diyebileceğimiz programlardır hazırlık programlarımız. Programlarımızın bir kısmı %30 Arapça, bir kısmı %30 İngilizce, bir kısmı %100 İngilizce, bir kısmı da Türkçedir. Hazırlık programı zorunlu olan sınıflar zaten bu programlarda derslerini alırlar. Türkçe olan programlarda da isteğe bağlı olarak belli bir kontenjan dahilinde programlara yerleştirildikleri bursluluk statüsünde isterlerse öğrenciler hazırlık programı alabilirler. Herhangi bir hazırlık programını Arapça, İngilizce ve yurt dışı öğrencilerimiz için Türkçe tercih ettiğimizde dönem başından sonuna kadar 850 ile toplamda 900 saat bu dillerde ders alınır. Ve dönem bittiğinde öğrencilerimiz kesinlikle 4 dil becerisi açısından başarılı bir seviyeye gelmişlerdir.
Bu noktada çift anadal ve yan dal imkanlarına da değinebilir misiniz?
Kesinlikle çift anadal ve yan dal talepleri de öğrencilerimizin yine akademik danışmanları ile görüşülerek, bilinçli bir tercih haline getirilerek sunulmuş oluyor. Çift anadal tercih eden ve buna şartları yeterli olan öğrencilerimiz için 2 yarı yıl daha yerleştirildikleri bursluluk statüsünde imkan tanınır. Yan dal programlarını alan öğrencilerimize de bir yarı yıl daha bursluluk statülerine göre süre eklenir öğrencilik süresi ve tabii başarı süreçleri takip edilir yine. Çok başarılı program yürüten öğrencilerimiz var bu manada. Geçen yıl tutuyoruz, öğrencimizi mezun ediyoruz. Bu seneki mezuniyet törenimizde bakıyoruz tekrar cübbesini giymiş. İkinci programdan da mezuniyet alabiliyor.
İki diploma, iki meslekle aslında mezun oluyor.
Kesinlikle ve bunlar her bir lisans programımız birer şubelik açıldığı için gerçekten bizim öğrencilerimiz takip edilir. Onların başarı süreçleri danışmanları tarafından izlenir. Fakülte genelinde öğrencilerin ihtiyacı bölüm genelinde değerlendirilir. Yer yer rektörlük bazında bile biz öğrencilerimizi birebir değerlendiririz. Yurt dışı öğrencilerimiz açısından burada da çok önemli imkanlar söz konusu. Yaklaşık 60 civarında ülkeden 250'nin üzerinde yurt dışı öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizle de biz Türkçe yeterlilik ve programlarının gerektirdiği bir ikinci dilin yeterliliği açısından yakından ilgileniriz.
Daha çok hangi ülkelerden geliyor hocam öğrenciler?
Bölge ülkelerinden Orta Asya, Balkanlar, Afrika olmak üzere Uzak Doğu'dan, Endonezya'dan dahi öğrencilerimiz var. Rusya Federasyonu'ndaki özerk bölgelerden öğrencilerimiz var. Ayrıca Uluslararası İlahiyat Programı dediğimiz ilahiyat fakülteleri için söz konusu olan programdan Avrupa'daki vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın, dindaşlarımızın öğrencilerinin katıldığı bir program var. Onlar da ciddi bir renklilik katıyor bizim yerleşkemizdeki öğrenci kültürüne, akademik kültüre. Yurtdışı öğrencilerimizin biz kültürel olarak da ilmi olarak da ciddi bir renk kattığı kanaatindayız yerleşkemize. Bu yılda yine belli sayıda yurt dışı öğrencilerimizi kabul edeceğiz yerli lisans tercihlerinden sonra.
Evet, sizin üniversitenizin, yani üniversitenin ismi kadar neredeyse ünlü olan bir kütüphaneniz var. Bu yayında da değinelim istiyorum.
Evet.
Kütüphane ve dokümantasyon konusuna önem veriyorsunuz. Şuradan anlıyoruz. Yani YÖK'ün izleme değerlendirme raporuna göre son 5 yılda öğrenci başına düşen basılı kitap ve e-yayın olarak en fazla kitap sayısına sizin üniversiteniz sahip.
Evet.
Bu kütüphane bilgi belge yönetimi de yine buna uygun açılmış bir bölüm olarak anlıyorum.
Evet.
Biraz bize bu çalışmalardan bahseder misiniz?
Evet, aynen. Efendim şimdi kütüphane tabii ki yerleşkemizin en merkezi konumunda olan bir bina ve en büyük bina. Ben tercih aşamasında olan kıymetli adaylarımıza bir konuda da bir tembihte, bir işarette bulunmak isterim. Tercih edecekleri Programın bulunduğu üniversite ve yerleşkeyi muhakkak ziyaret etmeliler. Hazırlık programıyla beraber 5 yıl. Eğer bir çift anadal düşünüyorsanız 6 yıl o yerleşkeye gidip geleceksiniz. Bu çok önemli. Hangi ilde bulunduğu çok önemli. Programın o ilde nerede bulunduğu da çok önemli. Rahat ulaşılabilir bir yerde olması, lokasyon çok önemli. İstanbul'da üniversite tahsilini almanız, lisans tahsilini almanız ciddi bir ayrıcalık. İstanbul'un kendisi ayrı bir üniversite gibi farklı imkanlar sunan bir büyük bir kent. Ayrıca da üniversitenizin yerleşkesinin bulunduğu lokasyon çok önemli. Bizim yerleşkemiz Üsküdar Çekmeköy metro hattının Ümraniye son durağında efendim yakın bir lokasyona sahip, 10 dakikalık bir yürümeyle ulaşacağınız bir yerde. Ayrıca hemen yanında kız ve erkek öğrenci yurtlarımızın bulunması öğrencilerin günlük hayatını daha da kolaylaştıran bir konfor sunmakta. Bunu da ifade etmeliyim. Öte yandan üniversite içerisindeki sosyal imkanlar, yeşil alanlar, bunlar da eğitim öğretim faaliyetleri açısından önemli. Kütüphanemiz ise bu yerleşkenin en merkezi konumunda. Kütüphanemiz kendi içinde 3 kat müstakil 10.500 metrekare kapalı alana sahip. Şimdilik 110.000 civarında kitap sayısına sahip ama kitap alımında bir sınırlama yok. Ben bu vesileyle Kurucu Vakfımızın Mütevelliyeti Başkanı ve Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş Bey hocamıza, üniversitemizin Mütevelliyeti Başkanı Doktor Tayyar Altıkulaç Bey hocamıza ayrıca teşekkürlerimi iletmeliyim. Kütüphanemize kitap alımında sınırlama yok. Hocalarımızın, öğrencilerimizin eğitim öğretim faaliyetleri için, araştırma süreçleri için gerekli olan ne tür talepleri varsa biz bir sınırlama getirmeden hemen satın alıyoruz. Kütüphane için sınırlama yok. Kütüphaneden sadece öğrencilerimiz değil, yüksek lisans doktora yapan veya akademik ünvan olmadan bilimsel çalışma yapan araştırmacılar da üyelik çıkartıp kütüphane imkanlarından yararlanabiliyorlar. Sadece bizim öğrencilerimize değil, lisansüstü adaylara da açık bir kütüphane. Gittikçe de gelişiyor. 110 bin kitap çok fazla bir kitap değil bir üniversite bünyesinde düşündüğünüzde ama başlangıç için iyi bir rakam, devamlı gelişen bir rakam. Çeşitli bağışlar da olabiliyor kütüphanemize. Sayılar artıyor. Biz de kitap alımında sınır tanımıyoruz. Bu manada kütüphane ile birlikte ben belli rakamlar vermemekle beraber öğrencilerimize sunacağımız imkanlardan da biraz bahsetmek isterim doğrusu. İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi Türkiye Diyanet Vakfı'nın kurduğu bir üniversite. Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelliyeti Özel Başarı Bursları adı altında öğrencilerimizin programlara, lisans programlarına yerleştirilme sıralamalarına göre belli nakit burslar söz konusu. Yine %50 burslu kontenjanlarda da Yerleşme sıralamalarına göre belli nakit burslar ve lisans eğitim öğretim ücretinden indirimler söz konusu. Ben adaylarımızın bu bursları, bu imkanları iyi değerlendirmelerini, çok iyi incelemelerini tavsiye ederim. İncelemelerin neticelerinde zihinlerinde bir soru bulunacaksa muhakkak çağrı merkezimizle bize ulaşmalarını tavsiye ederim. En nihayetinde de işin aslına bakarsanız gelip bizleri ziyaret etmelerini ben kesinlikle misafirlerimiz oluyor.
Şimdi tam tanıtım günleri döneminden geçiyoruz.
Yerleşkemizde devamlı misafirlerimiz, öğrencilerimiz aileleriyle beraber geliyorlar. En çok da dikkat çekmek istediğim konu şu. Öğrenci odaklı eğitim öğretim faaliyetinin olmazsa olmazı bence sınıf mevcudundaki hassasiyet. Bizim sınıflarımız, sınıf mevcutlarımız çok kalabalık değildir. Yani mesela hazırlık sınıflarında, Arapça hazırlık sınıflarında öğrencilerimiz 5-6 sınıfa ayrılırlar. Bazen 7-8 sınıf olur. 12, 13, 14, 15 civarındadır sınıf mevcudu. Ve Arapçada hiç Türk asıllı hocamız yoktur. Hep Arap asıllı hocalar ders verirler.
Ana dilinde.
Kesinlikle yani böyle 14-15 kişilik sınıflar üniversite eğitim öğretimde zor oluşturulur.
Özel ders gibi bir nevi.
Biz özellikle böyle gerçekleştiriyoruz. Burada herhangi bir şekilde ek derse ihtiyacı olan öğrencilerimize de birebir ders yapılıyor. Yani 15 kişilik hazırlık sınıfı zor oluşturulur Türkiye ortalamasında. İngilizce'de ise ne yaparsanız yapın 17, 18, 20 kişiyi geçmez. Orada da native speaker, İngiliz ve Amerikan asıllı hocalarımız söz konusu. Türkiye'den de elbette çok başarılı hocalarımız var.
Biraz akademik kadroyu değinelim mi hocam? Daha da açabiliriz isterseniz.
Akademik kadroya geldiğimizde zaten akademik kadro İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi'nin çok temel ayırıcı bir vasfı, özelliği. Biz akademik kadromuzda da çok ciddi hassasiyet sahibi bir üniversiteyiz. Bir defa şunu ifade edeyim. Adaylarımızın, öğrencilerimizin tercih edecekleri programın akademik kadrosunu web sayfasından muhakkak incelemelerini tavsiye ederim.
Hocaların tecrübelerini, özgeçmişlerini değil mi?
Tabii hangi programı tercih edeceklerse, hangi üniversiteyi tercih edeceklerse akademik kadroyu iyi incelemelerini tavsiye ederim. Hatta ziyaret edip kendileriyle görüşme taleplerini ifade etmeliler. Biz de web sayfamızda ilan edilen hocalarımız her birisi 8 yarı yılda muhakkak öğrencilerimizin derslerine girecektir. Onun ötesinde İstanbul'da eğitim öğretim faaliyeti sürdürüyoruz. Bu bize ne tür bir imkan sağlıyor? Mesela herhangi bir lisans programında bir yarı yılda öğrencilerimizin bir dersi var bir programda. O dersinde İstanbul'da çok ciddi bir uzmanı var. Biz o hocamızı da kısmi zaman olarak derse davet ediyoruz. O ders içeriden bir başka hoca tarafından kolaylıkla da verdirilebilir. Ama bir farklılık, bir zenginlik katması açısından Akademik kadroya kısmi zamanlı hoca davetlerimiz de söz konusu. Çoğu derslerimizi içeriden halledebiliriz. Buna rağmen lisans, lisans üstünde muhakkak kısmi zamanlı hocalarımızı davet ediyoruz. Bu ihtiyacımız olduğundan değil, yer yer öğrencilerimiz o hocalarımızı tanısın, onların birikimlerine birikim katsın. İleride mesleki hayatlarına, bilimsel hayatlarına biz şu hocadan da ders aldık, o hoca bizim dersimize girdi denilsin. Bir dokunuşla, bir tavsiyeyle, bir tecrübeyle öğrencinin hayata bakışı değişir. Hayat planlaması değişir. Bu çok önemli açıkçası. Akademik kadromuz gerçekten öğrenciyle çok ilgilidir. Yer yer onların ders dışındaki problemleriyle de ilgilenecek derecede vakit bulurlar, zaman bulurlar. Sayının çok kalabalık olmaması sebebiyle bir şekilde butik ama programları her dönem zenginleşen bir üniversite. Öğrencilerimiz zaten bu ilginin çok farkındalar.
Peki öğrenci topluluklarına da değinebilir miyiz? Öğrenciler hem bu topluluklara dahil olma hedefiyle geliyorlar, hem geldikten sonra burada görevler alarak bir nevi iş hayatına hazırlanıyorlar. İş hayatının küçük simülasyonları gibi öğrenci toplulukları.
Elbette.
Siz nasıl destekliyorsunuz okulunuzda?
Biz doğrusu öğrencilerimizin öğrenci kulüpleriyle, öğrenci topluluklarıyla çeşitli etkinlikler yapmalarını destekliyoruz. Çeşitli misafirler, konuklar davet edebiliyorlar. Belli etkinlik dönemleri ilan edip etkinlikler gerçekleştirebiliyorlar. İstanbul içerisinde bu amaçla çeşitli geziler düzenleyebiliyorlar. Gerek üniversite içindeki imkanlar, gerekse İstanbul'un sunduğu imkanları birleştirerek onların eğitim öğretim faaliyetleri yanında kendi birikimlerini ve hedeflerini zenginleştirecek, etkileyecek çeşitli etkinliklere imkan tanıyoruz. 2 yıllık bir salgın döneminden sonra hamdolsun bir akademik yılı yüz yüze tamamlamış olduk biz. Ve burada olabildiği kadar online derslerimizi sınırlı tuttuk. Çoğunlukla yüz yüze yaptık derslerimizi. Belli mücbir sebepler olmadığı sürece. Şu an o etkinlik süreçlerini onların da özlediğinin çok farkında olduğumuz için olabildiği kadar sağlık şartlarına ve şeye dikkat ederek böyle bir dönem gerçekleştirdik.
Evet, son bir dakikamıza girdik.
İnşallah
Öğrencilere mesajlarınızı da iletmek istiyorum. Buyurun.
ben kıymetli öğrencilerimizin söylediğim gibi üniversitelerin, programların şehir içerisindeki lokasyonlarını, programın sunduğu hedefleri, programların 8 yarı yıllık lisans dökümlerini dikkatlice incelemelerini ve muhakkak programın bulunduğu üniversiteyi, yerleşkeyi ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Eğer buna imkanları yoksa muhakkak aramak ve konuşmak durumunda olmalılar. Hatta oradan gördükleri herhangi bir hocayla iletişim kurma talebinde bulunabilirler. Biz bu imkanı sağlıyoruz. Öğrencilerimizle hocalarımızı bir araya getiriyoruz. En iyisi de onları misafir etmemiz yönünde gerçekleşiyor. Ben tercihlerinin
Şehir dışındaki öğrenciler de internet sitenizden yine ulaşabilirler.
internetten bakabilirler, çağrı merkezimizden bize ulaşabilirler. Herhangi bir hocayla iletişim kurmak istiyorlarsa biz bu imkanı öğrencilerimize verebiliriz.
Bizzat görüştürüyorsunuz hocalarınızla şimdiden daha.
Bizzat görüştürürüz. Kesinlikle. Ben tekrar kendilerine de ailelerine de kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Ne mutlu.
Onları içtenlikle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz tüm verdiğiniz bilgiler için, katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tercih rehberinin bu bölümünde de sonuna geldik. İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi'ni ve programlarını tanıdık. Rektör hocamız Profesör Doktor Sayın Mustafa Sinanoğlu konuğumuzdu. Yeni bir tercih rehberine görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.